Herkese merhaba arkadaşlar. Yorumlarda bir arkadaşımız CDDA oynar mısın demiş bana. Ben de bunu denemek istedim. İlk deneyişim, ilk defa, hiç daha önceden oynamamıştım. İlk videomu çekiyorum. Fakat mantığına birazcık baktım, neymiş ne değilmiş, hani bildiğim bir şeydi ama CDDA olarak bilmiyordum bu şeyi, sistemi. Ona göre de tabii karakter düzdüm. Karakterin zaten çıplak başlayacağını biliyordum. Kasında bir tane yaramız var. Onunla başlıyoruz. Üstelik cam kırıkları saplanmış durumda. Buna özel olarak bu oyunda ne yapabilirim özel olarak aldığım, işe yarayacağını düşündüğüm bazı şeyler var. Dikkat çekici aldım zaten, sürekli hapşırıp tıksırdığı için zombilere... Bir dakika, benim kuş yine ötüyor. Hemen geliyorum. Şimdi geldim. Sürekli hapşırıp tıksırdığı için zaten zombileri üzerimize çekecek. Bu da ekstra puan versin diye aldığım bir şeydi. Dikkat çekici aldım. Ondan sonra bunlar zaten standart şeyler. Yavaş okuyan, toygarlık, cesur, sporkolik, hızlı iyileşen. Hızlı iyileşen aldım bir an önce iyileşebilmek için. Sonra insensitive to pain, reduces maximum pain. Yani sanırım bu acıya karşı daha dayanıklı olduğumu söylüyor. Ondan sonra unwavering, penalty for movement speed from injuries is decreased. Yani benim yaralarım bana verdiği şeye, hareket hızına penaltıları azaltıyor. You recover from zombie attack twice as fast. Yani zombilere karşı olan saldırıları iki kat daha hızlı yaparsın gibi bir şey ama tam çeviremedim arkadaşlar bunu. Ondan sonra acımasız, bu ilk defa deneyeceğim. Bunu fark edince almak istedim. Yorulmadan yakın dövüş silahları daha uzun süre savaşabiliyormuşum arkadaşlar. Olay oymuş. Güçlü ve yük beygiri. Şimdi hızlıca başlayalım. Var mı burada bir şey? Yok. Buradan geçebiliyor muyuz? Yok. Şunu hemen şuradan alacağız. Tamam. Ayakkabı, bir an önce ayakkabıya ihtiyacım var ama. Heh, tamam. Ayakkabımızı aldık.
Tamam, ayakkabımızı giydik. Bence buradan sonrasını hallederiz gibi geliyor bana. Çevremde çok zombi var ama olsun, problem değil şu anda. Nispeten değil yani en azından. Oo, çok zombi var be. Ayakkabımızı aldık ama ne yazık ki şu anda şu anda ne yazık ki ah korktum. Çok zombi var, çok zombi var. Zombilerden bir an önce kurtulmamız lazım. Şunun silahını alabilirsem çok güzel olacak. İşimi acayip kolaylaştıracak ama düşmüyor yere. Ha. Ah. Kaç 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 kaç. Ah. Ne yazık ki. Çok zombi var peşimde. Buradan kurtulmak ölüm. Ölüm, ölüm, ölüm. Buradan nasıl çıkacağız bilmiyorum. Oo. Şöyle takla atarak gidelim. Bir tane daha takla atalım. Şurada öldürdüğümüz bir şeyler var mıydı? Buradan çıkamayacağız gibi duruyor. Karakter hasta, peşimizde zombiler var. Çok zor. Yaramızı da iyileştiremedik. Şöyle takla atalım. Şu giysiyi yırtacağız ama. Of, ne çok zombi varmış be. Bu kadar zombi sıkıntı arkadaşlar. Elimize de bir tane bile silah alamadık. Yok, olmaz. Şuradan şöyle devam.
Yok. Olmayacak. Buradan nasıl çıkacağız? Zombiler fena peşimizdeler ya. Karakter de yoruldu. Şunu hemen yırt. Tamam. Çabuk çıkar, çabuk çabuk çabuk. Ne oluyor lan? Bir şey olduğu yok, devam. Ay nereye girdik ya? Aa, giysi yırttım ama kumaş gelmedi mi bana? Şöyle bir takla atalım. Çok zor. Çok zor. Kumaş niye gelmedi ya? Zombi öldürdük o kadar. Bir de ben neredeyim? Yaralandığımızdan dolayı işler bayağı sarpa sardı. Şu zombiye gidip hemen ondan bir kumaş alabilirsem çok güzel olacak. Ah şöyle bir takla atalım. Takla modu olmasaymış var ya yani. İşler iyice sarpa saracakmış. Şu yırtalım şunu bir. Zombiler gelene kadar. Tamam.
Bez parçası da şunu sargılayalım. Tamam. Burayı da hallettik. Burada yine bunlar çok fazlalar. <clears throat> Çok korkunç. Aşırı korkunç. Ay vah, her yerden zombi geliyor. Burası hala yanıyor. Burası hala yanıyor. Aha şunda kıyafetler falan var. Elbisemizi de iyi kötü giydik. Of, çok zor. Ama hala üşüyeceğim tabii ki. Yeterince şey yok. Sıcak yok. Eyvah, burada bir sürü zombi varmış. Buradaki zombiler de sıkıntı. Bir tane silah bulsaydım çok güzel olacaktı da. Karakter de çok yoruldu. Şu eve bir girelim. Şu eve şöyle bir girelim. Ah be. Eyvah. <laughs> Yani yapacak bir şeyim yoktu. 11 dakika. 11 dakika hayatta kaldık. Evet. Şimdi yine aynı karakteri yapıyorum arkadaşlar. Bu bayağı etkili geldi bana. Bir de aslında şeyi çıkartabilirim ya. Şu dikkat çekiciyi çıkartacağım. 4 puanlık bir şey daha çıkartmam lazım gelecek. Cesur Sportpelik ya da 4 puanlık başka bir şey almamız gerekecek.
Şanssız alalım. Bir de böyle deneyelim. 1, 2, 3, 4, 5. Yine bir tane kadın. Evet arkadaşlar, yine başladık. Alarm çalması bize bir nevi avantaj sağladı aslında. Aa, böyle olmaz. Böyle olmaz. Bunlarla olmadı. Alarm çalması avantaj sağladı dedik ama ne yazık ki yine peşimdeler. Şöyle bir takla atacağım, uzaklaşacağım. Şöyle bir takla daha atacağım, uzaklaşacağım. Yok. Olacak gibi değil ya. Bu sefer daha da kötü başladık. Peşimize taktık zombileri. Yaka yaka kovalattırıyoruz kendimizi. Hayır hayır hayır. Oo, çok zombi var. Alarm çaldı ya. Bu oyun daha da sıkıntı ya. Şöyle. Şöyle. <laughs> Takla ata ata gidiyoruz artık, yapacak bir şey yok. Ayağımız da yaralanacak birazdan, o sıkıntı. Ayakkabı da alamadık bu sefer.
Şu eve girebilirsem tekrar. Şundan ayakkabı alabilirsem aslında o da olur. Öldürsün, öldürsün hadi. Giy. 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 Tamam, tamam, böyle de olur. Artık ayakkabımız var. Artık ayakkabımız var. Panik yapma. Şuraya hızlıca bir bakacağım. Yok, bir şey yok. Çok zombi var ya. Ama bunu alamam ki, onun silahını. Onun silahını alamam. Karakter de yorgun. Nasıl olacak bilmiyorum. Her yerde zombiler. Her yerde zombiler var. Şimdi birinci donanımı kuşan. En azından bir silah bulduk. Ama buradan nasıl çıkacağız bilmiyorum diyecektim ki tabii ki çıkamadık. Belliydi öyle bir şey olacağı da şu zombilere bakar mısınız ya? Şu zombilere bakar mısınız arkadaşlar? Çok mümkünatsız bir oyun ya. İkinci de denememizdi. İleri. Oyna. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık nefes alarak başlamak istiyorum. De kapımız kırık. Şimdi başlayalım. Hızlıca başlayalım. Var mı burada bize yarayacak bir şey yok. Şunu yine kaldırmamız gerekecek. Kaldırdık. Ondan sonra şöyle tekrar yerleştireceğim.
Şöyle sessiz sakin. Sessiz sakin. Kimse yokken. Şuradan bir tane zombi geliyor. Onun bir ayakkabısını alalım. Ayakkabıyı alamadık. Ayakkabıyı almam lazım. Ah. Ama alamayacağız gibi duruyor. Yok. Bunlardan ayakkabı alamayacağız. Her taraftan da zombiler geliyor. Yine çok kalabalığız. Oho. Yerdeki ayakkabısını alabilseydik çok iyiydi ya. Alamadık. Kaç. Kaç kaç kaç, yanarak geliyor. Kaç aslanım kaç. Çok çok şey ya, stresli. Şunun kıyafetlerini hemen almam lazım. Bir de onda silah gibi bir şey mi var? Yok. Giy. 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 Alamadık. O ne lan? Oğlum o ne sendeki? Sırtındaki ne oğlum senin? Burada da bir sürü zombiyle karşılaştık ama artık en azından ayakkabımız var. Eyvah, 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 eyvah. Bu ne? Şöyle iki tane takla atalım. Alamadım. Ayakkabının olması iyi ama ne yazık ki başka da bir şeyimiz yok şu anda.
Şöyle bu tarafa doğru koşalım. Onlar yana dursunlar. Gizli gizli. Gizli gizli. Güvendeyiz. Güvendeyiz şu anda. İç. Dur. Benim ilk önce kendime şey bulmam lazım. Ampul falan var. Şu giysi yırt. Sağlık. Camı çıkar. Bunu sarmazsak hiçbir şey yaramayacak. Sargıla. Şurada bir tane gözüküyor. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Nispeten birazcık daha iyi başladık gibi şu. Ama çok zombi var orada. Olmaz. Olmaz o. Yarımız sargıladık hiç olmazsa. Burada 3 tane zombi var. Karşıda da var. İşte bu. Şimdi işte işler birazcık değişebilir arkadaşlar. Artık bir tane kurşun borumuz var ama hiçbir şey yapamıyoruz yine de. Yine de hiçbir şey yapamıyoruz. Kurşun boru da bir boka yaramadı. Çünkü karakter yorgun. Karakteri dinlendiremedik. Çok zor ya. Challenge harbiden çok zormuş. Yani buradan nasıl kurtulacağız bilmiyorum.
Sargımız kirlenmiş. Ama her yerden de zombi çıkmasın ya bir zahmet. Her yerden zombi çıkıyor. Karakteri de dinlendiremedik. Bu yavaşlıkla vurmakla olmaz bu iş ya. Hiç güvenli yer yok ya. Hiç. Hiç güvenli yer yok. Her tarafta da zombiler var. Aa. Olmaz arkadaşlar bu ya. Bu olmaz. Şunda ne var? Bir şey yok. Çok çok zor ya. Aşırı zor. Şuradan ama yani. Düşerek de atlama ya bir zahmet. Ah, kapı kilitli. Kapı kilitli. Isırılmışız ya. Ne ara ısırdın beni ya? Olacak iş değil ya. Ha. Hadi bakalım bir daha deneyelim. Bu da son olsun arkadaşlar. Artık yapacak bir şey yok. Evet. Yeniden başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım bu sefer ne yapacağız? Burada bir şey yok, işimize yarar. Şunu bir çekelim.
Peşe doğru gelen zombiler var. Onlara yakalanmadan şöyle şuralara girmeye çalışalım. Hasta, yaralı ve yanan bir ev. Çok kalabalıksınız ama ya. Aa, aa, aa. Olmadı. Şöyle. Tamam. Yavaş yavaş yürüyerek gideceğiz artık, yapacak bir şey yok. Yani zombileri yakmak en mantıklısı. Yavaş yürüsek bile aslında hamle yaptıkları zaman yakalayamıyorlar. Fakat ayakkabımız yok. Ayakkabımız olsaydı daha iyiydi. Bu sefer de böyle deneyelim bakalım. Ah be! Ah be! Son anda yakalandık. Olmuyor arkadaşlar, olmuyor. <laughs> Benden bu kadar ama bir gün bu challenge'ı yapacağım. Çok zor ya. Gerçekten çok zor. Yapacak bir şey yok. Öyleyse görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.